Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin bana sıkça sorduğu sorulardan bir tanesi bitki ve çiçeklerimde böcek, bitlenme, sineklenme oluşuyor. Bununla ilgili video hazırlar mısınız diyen sevgili arkadaşlarım, bu videom sizlere gelsin. Çok basit bir yöntem, etkili bir yöntem. Öncelikle tarifimi sizlere vereyim. Şöyle bir fısfıs kabımın içerisine 1 litre kadar fısfıs kabımın içerisine suyumu koyuyorum. 1 litre su. Çok basit gibi görünen ama çok etkili olan bu karışımı tüm bitki ve çiçeklerinizin yapraklarında oluşan bit ve sineklere sıkabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, 1 litre suyumuzu fısfıs kutumuza koyduktan sonra hemen şöyle göstereyim. Bir bardak, bir çay bardağı sirke sevgili arkadaşlarım. Bu üzüm sirkesi de olur, elma sirkesi de olur. Evet, dolduruyoruz. 1 litre suya bir çay bardağı sirkemizi ekliyoruz. Sonra iyice karıştırıyoruz. Çiçeklerimize sıkıyoruz sevgili arkadaşlar.
Yaklaştır.
Evet arkadaşlar, şimdi balkonumuza çıktık. Biliyorsunuz benim çiçeklerimin hiçbirinde sinek, böcek, bit olmuyor. Bu benim biberim arkadaşlar. Böyle saksıma 2-3 tane biber ektim. Ama şimdi gördüm ki şu ortalarında sizler de görüyorsunuz. Beyaz, yeşil bitki bitleri oluşmuş. Bunları yok etmek için hazırladığımız karışımı üzerlerine sıkacağız. Çok etkili. Sizlerin de böyle bitkilerinizde, çiçeklerinizde bitler var ise bu karışımı hemen sıkınız. Pıtır pıtır bitleri döksün. Böyle uzaktan püskürterek sevgili arkadaşlar yapmamız gereken bu. Evet. Şöyle görüyorsunuz bitleri. İnşallah yok olacaklar arkadaşlar. Sadece sirkeli su ile. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sizler bit ve sineklerinize neler yapıyorsunuz? Bana yorumlarda yazarsanız mutlu olurum.